Ya bu özlemle kavga. Aa, güneş açtı. Açıyor.
Selam.
Şu an ailemin yanına geldim. Burası çok sessiz olduğu için ve uzun zamandan beri böyle sessiz bir yerde bulunmadığım için böyle çok konuştuğumda herkes beni duyuyormuş gibi hissediyorum. Bu YouTube'a kendi YouTube hesabıma yüklediğim işte Şimdilik Kendime serisinin bir başka videosu. Aslında arada en son yüklediğim videoyla bu video arasında bir fark, bir tane daha video var. Onu henüz yüklemedim. Onu da Kıbrıs'ta çekmiştim ama onun kalitesi bayağı düşük. Ses hiç gelmiyor yani. Aslında şu anda hiç. Bu ses problemini bir halledemedim ben. Her neyse. Zaten sanırım bir kedi görüyorum. Arka bacağı sakat. Ne diyordum? Dediğim gibi burada o kadar sessiz, o kadar mükemmel ki hava. Böyle bir şey. Bir de ben hastayım. Anne evine gelip, baba evine gelip yemeklerin tadını alamamak gerçekten böyle üzüyor beni. Her neyse. <coughs> Böyle geçen, ya yine bir şey planlamadım. Ne konuşacağımı, ne yapacağımı falan. Diğer videolardaki gibi aslında bunları çekiyorum ki zaman zaman, yani birkaç ay oluyor bu videoları çekmemdeki. Arada birkaç ay oluyor. Böyle her şeyin değiştiğini, sürekli bir dönüşüm halinde olduğumuzu falan kendime kanıtlamış oluyorum. Bu videoların da böyle belli bir zaman yok aslında. Böyle bir zaman geçiyor ve birden açıyorum. Bana bu videoyu şimdi çektiren şey de şu oldu. Yani aklıma getirdi. Nihan Kaya'nın bir yazısını okumuştum. Sonra yaşamda dönüştüğümüz, yani yaşamın sürekli, ya ben de böyle düşünüyorum. Yaşamın sürekli bir dönüşüm, bir değişim evresinde olduğunu ve aslında yolculuk boyunca bir şeye ulaşmak değil de sürekli eski sen ve yeni sen arasında kalma güdüsü <clears throat> nü anlatıyordu. Yani aslında ben böyle anladım. O biraz daha böyle psikolojik tarafından, yani biraz daha depresyon tarafından anlatıyordu.
Buna da katıldım bu arada. Yani dönüştüğümüz kişiyle geçmişteki yine kendimiz olan kişi arasında eğer bir tanışmazlık, büyük bir boşluk varsa bu insanı gerçekten depresyona sürüklüyor. Aslında bizim dönüşeceğimiz kişilerle yine kendimiz tabii ki onlarla hemhal olabildiğimizde, onlarla rahatlıkla tanışabildiğimizde ve geçmişteki kişiye de, geçmişteki kendimize de özlem duymadığımızda, özlemi kavgaya dönüştürmediğimizde her şey çok daha güzel oluyor. Yani geçmişteki İrem'le şu anki İrem, çünkü sürekli bir dönüşüm, değişim halinde olduğumuz için bunu çok romantik bir taraftan söylemiyorum, anlatmıyorum. Çünkü ben de şey olduğunu düşünüyorum. Yani bir yolculuktayız. Sürekli dönüştüğüm bir kişi var ve aslında geride bıraktığım, dönüşmüş olduğum kişi var. Ona eğer ben özlem duyabiliyorsam, özlem duyuyorsam ve bu özlemle eğer kavga ediyorsam, özlem duymak çok normal. Geçmişteki benlerimize özlem duyuyoruz çoğunlukla ama bu özlemle kavga... Aa, güneş açtı. Açıyor. Bu özlemle kavga ettiğimizde o birazcık depresyona sürüklüyor bizi. Birazcık değil. Depresif yapıyor bizi. Bir arafta kalıyoruz. Aslında yaşam da bir araf bence. Yani sürekli bir değiştiğimiz kişiyle geride bıraktığımız kişi arasındaki ve tanışma anı gibi geliyor bana hep. Ve yolculukta, hayattaki yolculuğumuzda bir yere ulaşmak çabası bana birazcık beyhude gelir. Yani tabii ki bunun için çaba harcamak, emek harcamak bu farklı bir şey. Ama hiçbir şekilde bir yere ulaşacağımızı ben düşünmüyorum. Ve bu birazcık insanı tembelliğe itebiliyor. Bununla ilk tanıştığımda, yani bu fikirle ilk bağdaştığımda böyle birazcık tembel dönemlerim olmuştu. Ama buna umutsuz taraftan bakmıyorum artık. Ya sürekli bir yolculuktasın, sürekli bir şeyler için çabalıyorsun, bir şeyler oluyor, bitiyor. Yeni bir şeye başlıyorsun, yeni bir İrem çıkıyor ortaya vesaire. İşte bu Nihan Kaya'nın bu tip şeylerden bahsettiği videoya denk geldiğimde dedim ki tam da İrem sanırım açma zamanı gelmiş. Dediğim gibi aile evindeyim. Öyle olunca da böyle bir tık rahatlama, bir tık böyle prenses hissetme olayları oluyor. Ve burası da dediğim gibi çok sessiz. <clears throat> Böyle birazcık susmak istiyorum. Hani o sessizliği anlayalım diye.
Hafiften de yağmur çiseliyor yüzüm. <coughs> Öyle, bunlardan bahsedecektim. Acaba şeyi de merak ediyorum aslında. Yani mesela bu kendime, şimdilik kendime videoları çektiğimde sürekli başka bir yerdeyim. İşte bazen evdeyim, bazen işte dışarıdayım, bazen başka bir ülkedeyim, başka bir şehirdeyim, başka birilerinin yanındayım. O da bana şeyi kanıtlıyor bir tık. Aslında bu videoları da çekmemin en büyük sebeplerinden biri de böyle sürekli değişimin, aslında yüzümün değişmesi. Şu an hastayım ama aslında hayatımda iyi. Yani şeyden aklıma şu geldi. Mesela geçmiş bazı videolarda yüzüm çok kötü. Yani kötüden kastım şu. Biraz mutsuz, depresif gözüküyorum. Mesela şu an çok mutluyum. Ama bu büyük ihtimalle yansımıyor hasta olduğum için. Öyle. Ya insan uzun süre, ya İstanbul'u çok seviyorum. Uzun süre İstanbul'un kaosuna maruz kaldıktan sonra buralara geldiğinde ve diyor ki dön, ya buraya gelmek çok kolay. Dönmek zor. Gerçekten. Ya fiziksel olarak da böyle. Gelirken bu kadar zorlanmıyorum. Dönüşte zorlanıyorum. Hangi saat, hangi ulaşım aracını kullanacağım, o bu şu derken böyle hiç dönmek istemiyorum. Normalde bugün dönecektim ama olmadı. Dönesim gelmedi. Öyle. Umarım şeyi merak ediyorum dediğim gibi. Bir sonraki videoyu acaba nerede, nasıl, hangi halle çekeceğim falan. Bu tip şeyler. Kapatayım.